Beren, ne yiyorsun kızım?
Anneannem.
Anneannen verdi. Peki ismi ne bu yediğinin?
Çilek.
Çilek. Tadı nasıl? Hmm. Sen çileği seviyor musun? Ne kadar seviyorsun?
Parça.
Ne kadar? Fazla. Fazla seviyorsun peki. <laughs> Ayağını oraya sokma ama ıslanır, değil mi? Kaç tane çilek yedin böyle? Say bakalım kaç tane? Beren, kaç tane çilek yedin? 5 tane mi? 5, 6. 6 tane yedin. <laughs> Çileğinin tadı nasıl? Ne oldu? Bana bakar mısın bir? Beren. Çileğinin tadı nasıl kızım? Hı? Berencim. <laughs> Hadi bay bay yap, videoyu kapatayım o zaman. Bay bay de.
Çek.
Çekiyorum da artık kapatayım canım. Kapatmayayım mı? Geç o zaman oraya, çekeyim biraz daha. <laughs>